Monitörde.
Gerçekten evet.
Tarih bizim için çok önemli ya.
Evet.
Bu önemli tarih içerisinde tarihi nakledenler aslında bizim hafızamızı tekrar hazırlık aşamasında ve diri tutuyorlar. Ve yine müthiş bir ses tarihin sayfalarından Sayın Bardakçıoğlu ile birlikteyiz.
Evet.
Bakalım ne diyecek. Siz lütfen konuşur musunuz Bardak?
Murat Bey hoş geldiniz.
Gerçekten teşekkür ediyorum, sağ olun. Şimdi hareme girdiğinizde Hürrem'in aslında 8 tane kadını var. Bunlar Hürrem, 1. Murat, 2. Murat, 4. Murat, bir de Fuji Murat diye bunlar 5 kişiler. Yani sözümü kesmezseniz sevinirim.
<laughs> Mümkün.
Ben mesela Fatih Atalya'da söyledim. Hareme girerkenki konuştaki Yeniçeriler askerlerinin önünde başka bir bant sene 1920. 1281 yılında o zamanlar Boğaz Köprüsü yok ki ben hayal meyal hatırlıyorum. Ne bakıyorsun tamam mı?
Ay ne yapabilirim ama ya? Ne bakıyorsun diyor. Allah'ım yarabbim.
Tamam, bu kadar.